Arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere multimetreleri tanıtacağım. Multimetre nedir? Nasıl kullanılır? Bunları göstereceğiz. Şimdi ilk öncelikle elimdeki Unit e, multimetrenin e, U T otuz üç D Plus modelini tanıtacağım size. Benim e, genelde kullandığım modellerden bir tanesidir. Bir de T T Tech'im var. E, o da güzel arkadaşlar. Onu da tavsiye ederim. Bu şu an elimdeki arkadaşlar benim alternatif akım ölçümlerimde kullandığım, e, sıkça kullandığım bir model. Fiyatına göre gayet iyi. Şu anda ben bunu sıcak satışta e, bir esnaftan aldım. yüz yetmiş civarlarında falan aldım. Tabi dolar zamlandıkça kendisi de yukarı doğru çıkıyor fiyatları. Ama ekonomik açıdan hem güzel hem de e, fiyatınıza göre bayağı ihtiyacınızı karşılayabiliyor. Bu elimdeki model elektrik tesisatçılarının veya ufak tefek böyle elektrik ev aletleri yapacak arkadaşları kullanabileceği güzel bir model. Lafı uzatmadan hemen konumuza gelelim. Şimdi burada yazmış olan ok işaretiyle yukarıyı gösteriyor. N C V, ben temassız elektrik kontrolü yapabiliyorum. Bakın elektrik kontrolü ölçümü yapamıyor. O pens avometreler için geçerli. Bir sonraki videomda da onu e, inşallah nasip olursa gösteririm. Pens avometrelerin de fiyatı uçtu bu arada. Şimdi hemen kısa uzatmadan lafı şu N C V'yi alıyoruz. Şurada görmüş olduğunuz bu kademeyi almadan temassız kontrol yapamaz. Şu anda prize takılı, fişe takılı bir şeyim var. E, uzatıcım var. Hemen bakıyoruz. Bakın kabloyu yaklaştırdıkça ötmeye başladı. Uzaklaştırıyorum. dört beş santimlik bir mesafeden dahi enerjinin e, orada olduğunu söylüyor. Prizi yaklaştırıyorum. Aynı şekilde burada e, temassız e, faz kalemi gibi, yani şununki gibi bir ölçüm sağlıyor. Yani bunu bunu ayrıyeten almanıza gerek kalmadan sadece şu multimetreyi alarak bunu da almış oluyorsunuz. Bunun fiyatı şu anda yüz yirmi yüz otuz lira civarındaydı. En son baktığımda bilmiyorum. Sonraki güncel fiyatı ne olur? Yani bu gerçekten kompakt bir model, güzel bir model. Ee, yani her işinizi görebilecek tarzda bir model ama elektronik kartlarda tam olarak o kadar değil. Onu da göstereceğim şimdi birazdan. Hemen gösteriyorum. Şimdi multimetreyi kullanmayı bilmeyen arkadaşlar, multimetre, multi yani birçok özelliği, birçok ölçümü yapabileceğiniz bir e, aygıt anlamına gelen bir cümledir. Şimdi multimetrenin içinde gelen ölçüm için kullandığımız problar var. Biri siyah, biri kırmızı. Şimdi siyah olanı biz nereye takacağız? Kırmızı olanı nereye takacağız? Genellikle bizim kullanacağımız amper ölçümü hariç Şu iki, iki ucu kullanacağız. Bu iki uçtan biz ölçüm yapacağız şimdilik. Siyah olanı com yazan yere bu modellerde, diğer modellerde aynı şekilde kırmızı olanı da burada göstermiş oluyor. Diyor ki sen bu probdan diyor diyot ölçersin, buzzer ölçersin, direnç ölçersin, e, volt ölçersin, alternatif akım volt, milivolt bunları ölçersin diyor. Bunu biz takıyoruz tekrar. Kırmızıyı da buraya taktık. Yönleri şaşırmayalım. Şimdi bundan biz e, priz ölçeceğiz. Ne yapıyoruz hemen? Bunu alıyoruz. altı yüz volta getirelim. iki yüz ve altı yüz seçeneği var. Biz iki yüz yirmi ile çalışan, e, yani genellikle evlerimizde iki yüz yirmi var. Ama iki yüzden fazla olduysa burada altı yüz kademesi var. Bu altı yüz kademesinde de, e, iki yüz yirmi ya da üç yüz seksen ölçümü yapabiliriz bundan. Bunu da söylemekte fayda var. Burada alternatif akım nedir, D C akım nedir onu da söyleyeyim. Ondan sonra yapacağımızı yapalım. Şimdi burada bir dalga gibi bir işaret var. Bu priz elektriğini, sanayi elektriğini ölçe, ölçmede kullanacağınız şu aralık budur. Buraya getirip priz ölçmeye çalışırsanız avometreniz patlar, gümler, sakın ha. Priz ölçeceğiniz zaman tekrar tekrar kontrol edin şunu. Bunu kontrol etmezseniz bu tarz avometrelerde patlatırsınız, paranız çöpe gitmesin. Risk almayın. Şu gösterdiğim tarafta da pil akımı, ad-, e, adaptörün çıkışı eğer D C akımsa D C akımı, aküyü, araba aküsünü, pilleri bununla ölçebilirsiniz. Ama biz şu anda ne yapacağız? Alternatif akım ölçeceğiz. Şimdi propları aldık. Prizimize güzelce ne bakıyoruz tekrar. Hemen yerleştirdik. Ne diyor? iki yüz on dört volt. Şu anda biz A C akım ölçtük. Yani alternatif akım ölçtük bunda. Şimdi bunu başka nerede kullanabiliriz? Arkadaşlar hemen gösteriyorum. Şurada, e, volt kademesi var. Yani D C akım volt kademesi var. Pil akımını şuraya kadar, yani yirmi volttan başlıyor, altı yüz volt D C akıma kadar ölçüm yapabiliyorum diyor. Sınırı bu. Burada M yazan milivolt. Şimdi burada M yazan milivoltu gördük. Yani milivolt, iki yüz milivolttan başlıyor. altı yüz volta kadar D C akım ölçebiliyorum diyor. Şimdi burada bir at nalı işareti olan direnç kadememiz var. Bu direnç kadememizde biz ne görüyoruz? M, K, K sonra gitmiş böyle ta iki yüze kadar dayanmış. Şimdi Burada diyor ki ben direnç kadememi iki yüz K'dan işte iki yüze kadar, iki yüzden iki yüz e, K'dan Watt'a kadar, artık ölçülerini unuttum şu anda, <laughs> aklımda yok pek. Hani ben iki yüzden iki yüz M'ye kadar ölçüm yapabiliyorum dirençte diyor. Buradaki kademe ise buzzer ve diyot. Ben bununla diyot ve buzzer ölçerim diyor. Şimdi bunun böyle şöyle bir özelliği var. Kısa devre kontrolü yaparken, kablo ara-, arayıp bulmaya çalışırken, e, şöyle yapıyorsunuz. Bakın gördüğünüz gibi ötüyor. Yani bir kabloda kısa devre mi var? Rezistansta patlak mı var? Bak, e, bir önceki videomda göstermiştim. Aynı şekilde burada da bunu, e, bu avometrede ölçmeniz mümkün. Kısa devreyi, e, kaçağı, yani elektrik vermeden toprak kademesini tutup işte gövdesine temas ettirip toprak çalışıyor mu? İşte, e, rezistansın dışından ölçüm yapıp içine aktarıyor. Yani bu tarz ölçümleri bundan, şu görmüş olduğunuz yerden yapabilirsiniz. Şu anda alternatif akım, e, volt alternatif akım dedik. Amper altern-, e, D C akım. Volt altern-, alternatif akım değil burası bu arada, D C akım. Bu da amper D C akım. Şimdi amperi ölçtüğünüz zaman da buradaki kademeyi kullanırsınız. Bak burada maksimum belirtmiş zaten. Diyor ki ben on ampere kadar ölçüm yapabiliyorum. Daha üstüne çıkarsam yanarım diyor. O yüzden bunu böyle kullanın. Ee, burada faz kontrol kalemimiz var. Bu da arkadaşlar bunun yaptığı görevi yapıyor hemen hemen. Burada bunun power tuşuna basıyorsunuz. Kırmızı yandı. Prizi aldık. Getirdik. Bakın gördüğünüz gibi ötüyor. Şimdi bunu yeşil yapıyorum. Daha hassaslaştırdım. Bakın uzaktan gelmeye başladım, başladım, başladım. Gördüğünüz gibi öttü. Yani bu elimdekine gerek kalmadan, elimdeki bu kaleme gerek kalmadan, faz kalemine gerek kalmadan bununla da aynı şeyi yapabiliyorum. Bu anlama geliyor bu yani elimdeki multimetre. Şimdi diğer modele geçiyoruz. Hemen o da T T Tech'in bir avometre avometresi. Bu da Bunu da arkadaşlar ben genelde elektronik kart ölçümü yapıyorum ama orta düzey. Hani profesyonel elektronik kartı osiloskopla ölçersiniz ama o çok profesyonel biraz. Hem de çok pahalı. Fakat bunda ben size şöyle bir e, üstünkörü bir geçiş yapacağım. Şimdi buradan off üste tıkladık. Yani bunu bu kademeyi üste aldık. Ne yazıyor burada? Diyor ki ben milivolt cinsinden A C veya D C milivoltları ölçebilirim. Öyle yazıyor burada. Fakat bunu es geçin, işinize yaramayacak.
Ee, yani yarar mı bilemiyorum, artık kullanırsanız size kalmış. Şu volt kademesinin yanında dalgalı var. Bu ne diyor biliyor musunuz? Ben diyor priz akımını ölçerim diyor. Bu da aynı şekilde diğerinde gösterdiğim gibi ben diyor pil akımını ölçerim diyor. Ben diyor direnç ölçerim. Ben diyot ölçerim. Buzzer, e, şu iki işaret aslında U, U F ya da M F yazması gerekiyor. Yani mikrofarad ve nanofarad yazması gerekiyor ama burada ne yapmış? E, burada farklı bir işaret kullanılmış. Bu orta işareti T T Tech'in V C doksan yedi modelindeki bu işaret arkadaşlar kondansatör ölçümü için, hertz ölçümü için, santigrat ölçümü için. H F'yi atladım çünkü hektofarad mıydı artık bilmiyorum. Bunun şeyini unuttum ya. Hangi sembolü ifade ediyor ama unuttum, bilmiyorum. Şurada e, C F yani santigrat ve e, Celsius herhalde öyle olması gerekiyor. Yani şurada derece ölçüyorsunuz. Şurada e, A A yazmışlar arkadaşlar. Burada amper, A C amper ve D C amper, mili amper, A C ve D C mili amper, e, amper direkt e, yüksek amperlerde, gerçi bunun belli bir on amper bu da. on ampere kadar alternatif akımda ve D C akımda ölçüm yapabiliyorum diyor. Peki bunu açtık. Burada e, buzzer kademesine getirdim. Bunun propları biraz daha kaliteli diğerlerine göre. Şöyle ekranda göstereyim. Bakın bunu da aldık böyle. Bu da daha güzel ötüyor aslında. Daha güzel sesi var da. Şimdi select çalıştıramıyoruz. Range çalıştıramıyoruz. Reel çalıştıramıyoruz. Hold çalıştıramıyoruz. Hold'u şimdi bu bazı kademelerde çalışıyor bu düğmeler. Hepsinde değil. Hold sabitleme, yani bir değer gördüğünde direkt yakalayıp orada durduruyor. Şimdi bu alternatif akım volta getirdim. Fakat kalibre hatası olduğu için yani tam kalibrasyonu yok. Ee, ama şöyle aldığım zaman ölçüm yapayım tekrar. Tekrar kontrol ediyorum. Yani iki yüz on üç, iki yüz on dört civarında bir alternatif akım voltum var benim burada şu anda. Şimdi arkadaşlar kalibrasyon hatası değil, yani tam kalibre değil bu cihaz. Şu anda bu görmüş olduğunuz rakamlar oynayıp duruyor. Şimdi ben bunu select'e getirsem gene bir şey yok. Bakın gene ufak tefek bir kalibre hatası var. A C demiş, volt demiş. Tekrar bir bakalım. Bak bunu da ölçmedi mesela, ya da biz mi beceremedik?
Aynen. Bunda patlama yok Allah'tan da. Yoksa gümlerdik. Burada ölçeceğiniz voltaja göre ayarlama yapıyorsunuz ama ben otoda olmanızı isterim. Oto, yani bilemiyoruz şimdi karşımıza hangi akım çıkar. Burada otomatiğe alalım. En güzeli o olur. Daha sonrasında ekranı karanlık yerlerde göremiyorsanız şuna uzun basacaksınız. Gördüğünüz gibi ışığı geldi. Belli bir süre sonra bu kendi kendine kaybolacak. Tekrar kapatmak istiyorsak buraya basıyoruz. Dediğim gibi şu şunların özelliklerini tam olarak bilmiyorum. Yani tam real, range, select. Ee, bunun bir yeni çıkan modeli var. Onda e, az buçuk kullanabiliyoruz. Şimdi bu multimetrede derece ölçme nasıl oluyor? Onu da göstereyim arkadaşlar. Daha ayrıntılı video da çekeceğim. Bu biraz amatör oldu. Hemen onun probu da farklı arkadaşlar. Bunun probu N T C sensör gibi bir şey. N T C sensörü önceki videomda anlatmıştım. Siyahı siyaha komu kullandık. Buradan da buna taktık. Gördüğünüz üzere bakın şöyle. Şimdi bunun böyle bir ucu var. Çok incecik böyle. Üzerinde sanki bir nokta var. Şimdi bunu tabii ki şu an ölçüm alamazsınız. Aldınız bunu, C'ye getiriyoruz. Şu anda ortam sıcaklığını söylemesi lazım. yirmi dokuz derece, yirmi sekiz derece diyor. Ama tam e, değil yani şu an bu ortam sıcaklığı e, biraz beklemeniz lazım. Tam olarak o zaman sabitlendiği zaman, düşmemeye başladığı zaman ortam sıcaklığını söylüyor. Fakat şöyle bir test edelim. Bakın gördünüz. Çakmağın ısısı hemen bunu fark ettirdi. Şöyle ucuna dokunarak N T C sensörü zaten bu belli. Yavaş yavaş düşecek birazdan. Bunda da böyle derece ölçebiliyorsunuz. Bunları aldık. Şimdi elektronik devre nasıl ölçülür? Onu da ilerleyen zamanlardaki videolarımda göstereceğim tek tek. Bugün multimetre, multimetreleri işledik. İki tane, biri Unit, biri T T Tech'in. Ee, ben T T Tech diyorum tabi, ismi değişik olabilir. V C doksan yedi modeli üzerinde durduk. Bakın hala şeyi, e, propları çıkardım. Dereceyi hala gösteriyor. Ee, yani biraz ufak tefek kalibre hataları var bu arkadaşın ama gene ölçümlerimizde bizi pek yanıltmıyor. Ortalama bir ölçüm veriyor. Tam garantili bir ölçüm var mı? Yani gördüğümüz kadarıyla tam bir garantili birebir bir ölçüm yok ama dediğim gibi sizi idare edebilecek, beni idare ediyor zaten bu. Sizi idare edebilecek iki tane model var burada. Biri Unit'in cihazı, biri T T Tech'in cihazı. Zaten baktığınız zaman dış e, şeyleri birbirine benziyor zaten birebir. E, biraz büyüğü sanki bunun gibi.
Ama dediğim gibi elektrikçiyseniz, ufak tefek ev aletleri, işte kombi, beyaz eşya, şu bu yapıyorsanız bu ikisi sizin için yeterli olur. Hatta şu sadece yeter yani. Ben bugün o üniti güzel kampanyayla düşürdüm. Zamlanmadan alayım dedim. Arkadaşlar, sizlere yararlı bir video olduysa ne mutlu bize. Sürçülisan ettiysek affola.